Güneş sisteminde yalnızca Satürn değil, dört dev gezegenin de halkaları vardır. Satürn'ün halkaları ise diğerlerinden çok daha parlak ve belirgindir. Bu muhteşem yapılar gökyüzünde adeta dev bir sanat eserini andırır. Satürn'ün halkaları büyük oranda buzdan ve küçük kaya parçalarından oluşur. Jüpiter'in halkaları çok ince ve tozludur. Teleskoplarla zor seçilir. Uranüs'ün halkaları karanlık, dar ve gizemli bir görünüme sahiptir. Neptün'ün halkaları ise parçalıdır ve bazı bölgelerde yoğun kümeler oluşturur. Peki bu halkalar neden oluşmuştur? Bilim insanlarına göre küçük uyduların parçalanması önemli bir kaynaktır. Ayrıca gezegenlerin güçlü çekim kuvveti, Roche limiti denilen bölgede cisimlerin birleşmesini engeller. Bu nedenle bazı cisimler parçalanarak halkalara dönüşür. Kuyruklu yıldızlar ve asteroitler de gezegenlere yaklaşınca parçalanabilir. Hatta bazı uyduların yüzeyinden kopan toz ve buz parçaları bile halkaları besler. Sonuç olarak her halka gezegenin tarihinden izler taşır. Onlara bakmak aslında geçmişteki kozmik olayları okumak gibidir.
Beğenmeyi unutma.
Yorumlarda buluşalım.
Ve abone ol, Bilim Delisi'nden ayrılma.